Performansıyla beni şaşırtan 3 tane cilt bakım ürününden bahsedeceğim bugün. 2 tanesini de kendim aldım. Bu da bana PR hediyesi olarak gelmişti. Önce şu tonik pedle başlayalım. Gerçekten çok başarılı bir ürün bu. Özellikle hassas ve akneye meyilli bir cildiniz varsa çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. En sevdiğim özelliği de böyle ikiye ayrılabilir olması oldu aslında. Bu şekilde sivilce problemi yaşadığım yerlerde böyle bir 5 dakika 10 dakika bekletebildim bu pedleri. Çok hızlı da kurumuyorlar. Gayet ıslak ve ince yapılı oldukları için hassas cilde zarar vermiyorlar. İçerisinde çok düşük oranda salisilik asit de var. O da böyle sivilceleri söndürmeye çok güzel yardımcı oluyor. Böyle incecik sürtünme de yaratmayacak bir yapısı var. Hassas cilt için bir önemli biliyorsunuz. İçerisinde Centella asiatica bitkisinden elde edilen aktifler, Photinia cordata, allantoin ve de patentli kamelya çiçeği özü bulunuyor. Ben hem içerik listesinde hem de böyle parfüm, esansiyel yağ da içermemesini çok sevdim. Son dönemde çok fazla tonik pad denedim ama aralarında en başarılı bulduğum bu oldu. Yani performans da çok iyi gerçekten. Özellikle yaz aylarında bunu ben bittikçe almayı planlıyorum. Bunun da sonuna geldim. İkinci paketimi de aldım. Bunu da yaz boyunca kullanmaya devam edeceğim. Dr. Ceuracle markasının Boosting Essence ürünü. Böyle köpük formunda bir tonik arayışındaydım. Buna denk geldim. İçeriği de ilgimi çekince deneyeyim dedim ve hakikaten de hani beni şaşırtan bir ürün oldu. Yani performansı gerçekten çok başarılı. Özellikle böyle hiperpigmentasyon problemi yaşıyorsanız leke karşıtı serumlarınızla beraber kullanmanızı tavsiye ederim. Hani ekstra fayda alabilmek için. Sabahları güneş kremi altına da harika bir antioksidan desteği sağlıyor. Çok hafif bir parfüm kokusu var ama uçup gidiyor. Yani rahatsız edici değil. Yani hassas ciltliyim, ben kullanabildim. İçerisinde askorbik asit, diğer C vitamini türevleri var. Aynı zamanda C vitaminiyle beraber çok güzel çalışan ferulik asit ve yalancı iğde suyu da bulunuyor. Yani tam böyle hiperpigmentasyon leke karşıtı bakım sağlıyor size. Ben bu dönemde C vitamini serumlarını kullanamadım. Cildim çok kötü hassaslaştırdığı için. Ama bunun yapısı incecik, hızlıca emiliyor. Köpük formuyla uygulaması çok keyifli. Yine beni şaşırtan ve yaz boyunca kullanmaya devam edeceğim bir ürün oldu. Kimlere uygun olmayabilir? Cildi gerçekten çok hassas olan kişiler için tavsiye etmem. Dediğim gibi parfüm ajanları var çünkü ama onun dışında bir sürü kişinin memnun kalacağını düşünüyorum. Son olarak da Yves Rocher'in bu çift fazlı gece serumu. Bu aslında yağ serumu arkadaşlar. Yani içerisinde hem yağ formu var hem de su bazlı bir serum formu var. Kullanmadan önce çalkalamanız gerekiyor. Bu tarz böyle yağ serum karışımlarını ben çok seviyorum ve piyasada bulmak da çok zor aslında. Yani iyi bir formüle denk gelmek çok zor en azından. Bu beni gerçekten o anlamda çok şaşırtan bir ürün oldu. Bence performansı harika. Markanın anti-age serisini çok seviyorum. Bu markanın yıldız ürünlerinden bir tanesi. Bence kıymeti gerçekten bilinmiyor. Kremlerinizle karıştırarak da kullanabilirsiniz. Kuru bölgelerinizin üzerinden de geçebiliyorsunuz bununla. İçerisindeki yağlar çok güzel seçilmiş. Jojoba, squalane, üzüm çekirdeği yağı gibi çok güzel yağlar bulunuyor. Ve bir sürü farklı bitki özü de var. Bu ürünü özel yapan içeriklerden bir tanesi de leylak tomurcuğu kök hücrelerini kullanmışlar. Bunlar da bolca vitamin, mineral içeriyorlar aslında. Ciddi anlamda destek oluyor diyebiliriz. İçerisinde çok hafif bir parfüm var. Yine beni rahatsız etmedi. Aralarında denedikleriniz varsa sizin de yorumlarınızı aşağıya bekliyorum.